E, sahada bir hasarın olup olmadığıyla alakalı ilk çalışmalar yapıldı. Şu ana kadar yirmi sekiz e, ihbar mevcut bizde ve her bir ihbarı tek tek değerlendiriyoruz. E, yine hastanelerimize e, getirilen e, sekiz yaralımız var. E, her bir ihbarı değerlendirdikten sonra gelişmelere göre yine e, kamuoyuna, milletimize durumu açıklayacağız. E, Kandilli'nin bir e, su yükselmesiyle ilgili, tsunami ile ilgili bir uyarısı olmuştu. Bu tamamen Kandilli ile de yine görüştük. Tamamen iki saatlik bir prosedürel standart bir uygulamaları olduğunu ifade ettiler. E, iki saat içerisinde, bir buçuk saat içerisinde tüm suyun gelişimini takip ettikten sonra tekrar kaldırdıklarını, bu her zaman uyguladıkları bir yöntem. Bugün de bunu uyguladılar. Şu anda da böyle bir riskin olmadığını e, <clears throat> gördükleri için bu uyarı kaldırılmıştır. AFAD da yine bu uyarıyı şu anda ya kaldırdı veya kaldırmak üzere kaldırdık. Ee, <clears throat> yine Karaçay Barajı ile ilgili bir söylenti yayıldı. Ee, Karaçay Barajı'nda da çek ettik. Gerek ilgili bakanlığımız, e, ilgili kurumlarımız <clears throat> şu an itibariyle tüm ön çek, e, ön e, alınan bilgiler çerçevesinde henüz öyle teyit edilen herhangi bir risk olmadığını e, görmüş bulunuyoruz. Bunu da yine kamuoyuyla paylaşmak isterim. E, bu vesileyle yine bir kez daha vatandaşlarımıza tekrar hem geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz, hem de bu vesileyle binalara, hasarlı binalara girmemelerini, özellikle gerek eşya almak için <clears throat> veya gerek herhangi bir şeyi kontrol etmek için e, binalarına, özellikle hasarlı binalarına girmemeleri hususunda özellikle rica ediyoruz. Lütfen girmeyin. Kendi sağlığınızı düşünün, sevenlerinizi düşünün, yakınlarınızı düşünün, çocuklarınızı düşünün, eşlerinizi, babalarınızı, annelerinizi düşünün, milletimizi düşünün. <clears throat> İnşallah o eşyalar da, gerisi de, mala gelen hepsi gelir. Ama cana gelmesin. Biz burada tüm gelişmeleri yine bakanlarımızla ve yine e, koordinasyon merkezindeki tüm kurumlarımızdan arkadaşlarımızla ve aynı zamanda da sahada bakanlarımızla ve yine tüm ekiplerimizle birlikte yakinen takip ediyoruz. E, şu an itibariyle gelişmeler bundan ibaret. E, Panik yapacağımız bir durum yok. Kontrolümüz altında, yeteri kadar da ekipmanımız, elemanımız, arama kurtarma personelimiz, iş makinalarımız ve tüm görevlilerimiz, sorumlularımız sahada. Herhangi bir sorun olursa en yakındaki herhangi bir güvenlik görevlimize veya AFAD personelimize durum iletirlerse anında veya e, Afet Koordinasyon Merkezi'ne anında yardımcı olunacaktır. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun diyorum. Tekrar.